Bu mevsimdeki suyu tutarsak şu baca seviyelerine suyu yükselene
Başkanım %99, %100'e yakınız.
bitti. Şu anda tıkacı kapatacağız.
Öyle söyleyeyim.
Vana odası Sayın Bakan.
Evet.
Sizin yaptığınız Apsut Göleti de buradan 1,5 kilometre aşağıda.
Yani öyle bir şey olmaz da. Acayip bir yağmur gelirse yani bir hesap yapın da yani şey tutabilirsiniz.
Ha yani öyle bir şey olabilir. O anda işte ama o anda tıkaçı tabii işte tıkaçı kapatmak biraz şey yapabilir.
Ama çok akıllıca, akıllıca niye? Yok.
Çünkü orada bir işçilik yapılması lazım.
Yani şöyle, o bir tam ustalık işi.
Evet. Evet.
Yani tam orada büyük bir yağmur geliyor diye.
Evet. Bir şey yapabilir.
Çünkü karpuz vakti oluyor genelde, fındık vakti. Eğer öyle bir şey olursa hem suyu ziyan etmen hem de hazır su hem de Allah korusun bir şeyde bir seli de önlemiş olursunuz.
Olursa tabii. Tamam. Tamam. Bu kış zaten dolacak bu zaten. Evet, evet, doğru.
Sana bir ilave iş çıkaralım. Sen de buradan şey hacmi büyüt.
Tamam Sayın Bakanım, siz nasıl?
Ne yapabilirsin mesela?
Yani en fazla
Çünkü buradan insanların çıkıp düşmemesi için genelde zincir
Evet, o önemli. Sen bunu uzattın yani.
Bakanım aynen öyle.
Çok biraz uzat.
Sayın Bakanım, bizden kaynaklı
Evet. Yani diyelim ki bitti. 99'u bitti.
evet.
Gurur duyduğumuz barajlardan bir tanesi Korgan Barajı. Bu bölgenin su ihtiyacını karşılayacak. 41 metre yüksekliğinde şey var, barajın duvar kısmı var. Ayrıca kendisi de 1.8, yani 1.800.000 metreküp su yıl boyunca gelecek. Yani Korgan'ın aşağı yukarı bir yıllık suyunu karşılamış olacak. Sadece bir baraj değil, aynı zamanda Allah korusun bir yangın olduğu zaman bu bölgenin alınacak suyla bu bölgenin aynı zamanda söndürülmesi, Allah korusun herhangi bir şeye karşı tedbirini alacak. Kumru'dan sonra bu barajla birlikte bu bölge tamamıyla su ihtiyacını karşılamış olacak çevre köyleriyle, mahalleleriyle beraber. Bir de bunun güzel bir tarafı da tabii iklime bile katkısı olacak buranın. Turistik tesisler de olabilir, suyu kirletmemek kaydıyla. Burası muhteşem bir tesis olarak ortaya çıkacak. Arkadaşlara teşekkür ederim. Güzel bir çalışma yaptılar. 99,5'u bitti. %99,5. Doğrudan doğruya bu su tutmaya başladık ama şu anda fındık vakti falan da geçsin. İhtiyaçlar karşılanmış olsun. Ondan sonra hayırlısıyla su tutmaya da başlayacağız. Güzel bir çalışma çıktı ortaya böyle. Ama şu halde